Bunu AKP de gerçekten AKP'ler dışındaki partiler Türkiye genelinde en azından olabildiğince siyasi varlıkları Türkiye'de şu anda tüm geçen
Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi Beyoğlu İlçe Başkanlığı olarak tüm halkımızı ve tüm değerli yöneticilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. İlçe başkanlığımız olarak bugünlerde doğallığında pandemiyle ilgili çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz.
AKP İstanbul'da Bilal Erdoğan umudumuz beraber çalışmak özellikle buralarda.
Onun dışında İstanbul Sözleşmesi Ya Kanal ya İstanbul
Yani Erdoğan gerçekten AKP
çalışmalarla ilgili aktif bir döneme giriyoruz şu anda.
Türkiye'de
İlçe başkanlığımız olarak önümüzdeki günlerde de bu iki konuyla ilgili ciddi bir çalışma yapmaya başlayacağız.
Son olarak neyle alakalı
Kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve diğer ilçe yöneticilerimizle birlikte bu çalışmaları olabildiğince devam ettireceğiz.
Bunu çıkan haberler konusunda bu aralar özellikle yani
Hedef iktidar sloganıyla yola çıkan partimizin ve ilçe başkanlığımızın, aynı zamanda da ilçe başkanlığımızın bu anlamda desteklerini alarak epey bir yol yürüyeceğiz.
doğalgaz ihtiyacı sosyal
Herkese teşekkür ediyorum.
Ve.